Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Soma'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Basmayacağım. Basayım mı? Basmayacağım. Ne oluyor lan? Bak buna parmak atabiliyorduk, hatırladım.
Ah! What was that?
Hadi devam. Go.
It doesn't hurt anymore.
Artık canım yanmıyor. Abi ben burada ne yapacağım? Lan kapıyı üzerime kapattılar. Açılıyor bir yer. Hadi. Hı. Bismillah, bismillah, bismillah. Bindik bir alamete, gidiyor kıyamete. Amanin. Bir şey yürüyor, bir şey yürüyor. Zıbam. Bir şey yürüyor, vallahi bir şey yürüyor. Lan. Nereden gidelim? Düz devam ediyorum. Hadi hızlı yürü. Haydi, haydi. Haydi. Haydi babam haydi. Korkuyorum. Aa bu kapı açılıyor. Galiba. Açılıyor mu? Açılmıyor. Dön abi. Abi yoruyorsun ama yapma işte bunu. Açıldı ha işte. Tamam buradan gidiyoruz. Yani ki sola dönecektik. Station control. Aynı yola çıkıyoruz sanırım arkaya dönersek de. Şu an doğru yolda mıyız? Burası açılacak o zaman. Save etti. Doğru yoldayız, tamam. Doğru yoldayız. Save etti. Go abi. Açıl susam açıl. Bismillah. Abi burası ne? Bu pislik ne ya? İnsan biraz temizler ya. Hiç utanmıyorsunuz ha. Bu ne hal ya? Ne yapıyorsun lan sen burada? Ya ağlama. Kes. Lan çık.
Hey, can you hear me?
Sus lan. Oğlum ben çok korkuyorum ya. Hani gerçekten çok korkuyorum ya. Gereksiz yükleniyor bana. Abi hadi. Ne bekliyorsun ama? Bekliyor musun?
Aha, oldu bir şey. Vallahi bir şey yaptık. Hadi. Aa. Tamam tamam, vallahi devam et. Devam et, devam et, devam et. Lan. Niye olmuyor? Ya senin olman gerekiyor ama. Benim seni çalıştırmam gerekiyor. Yok. Çalışmıyor. Peki abi. Ne yapacağız şimdi? Bu ne? Tamam. Bunda da bir şey yok. Bu da açılmıyor. Gel abi. Lan. Kırılmıyor bu da. Ben burada kaldım. Bir tek bu çalışıyor şu an benim elimde. Bu var. Yapabileceğim. Başka bir şey yok ki. Belki oraya mı geri döneceğim? Orası da açılıyordu ama. Hayır ya. Burasının açılması gerekiyor. Tamam, gidiyorum oraya ben. Gidiyorum. Gidiyoruz. Maalesef gidiyoruz. Hadi dayı seri hadi. Abi orada onun çalışması gerekiyor. Neden çalışmıyor peki? Çok saçma. Doğru gidiyoruz değil mi? Sol sol yapacağız. Oğlum bak, gerilim müziği verme bana ya. Verme şunu. İnşallah doğru gidiyorumdur. Hadi. Sen açıl şimdi. Ananın ama. Ananın ama harbiden. Nasıl yapacağız? Orası çalışmıyor.
Ben buraya geri döndüm. Tamam. Ya abi bir yerlerde bir şey olması lazım o zaman. Tamam bak burada bir şey vardı. O işime yaramıyor. O bilgi. Sizde bir şey var mı? Error vermiş bu. Seni tekrar çalıştırabiliyor muyum? Yok. Abi senin çalışman gerekiyor. Bak bu şeye geldiğinde yeşil olduğunda durduracağım. İşe yaradı mı? Ya yaramıyor amına koyayım. E bu cam da kırılmıyor. Ne yapacağız? Kaldım burada. Abi delireceğim ya. Abi ne yapacağız? Ben bunu bir daha deniyorum. Olması gerekiyor abi. Böyle olması gerekiyor. Başka bir yere gidemiyorum çünkü. Aha oldu lan. Oldu lan. Oh be. Dur dur. Oldu. Sonunda. Ne oluyor lan? Oğlum bana şöyle şeyler yapmayın ya. Bir şeyler açılıyor. Lan patladık.
Oh, what is...
What's happening? Hello? Is there anyone there?
Ben buradayım ben.
Hey, can you hear me?
I hear you. Absalom, what's going on?
I have no idea. I just sort of woke up here.
In the room right now?
It was like a seat with a helmet.
Is that right? What's your name?
I'm Simon Jarrett.
And what do you... Ah, oh, signal. Damn relays. Where are you now?
Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer.
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling.
Hey, look, this place is not...
Ulan Çinliler. Bak yine Çinli şeyi.
There's something seriously wrong here. Hello?
Gitti.
I'm sorry I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here.
Üstteki haberleşme yerine git. Orada bekleyeceğim. Dur, açılıyor lan. Yo, açılmadı. O zaman böyle gideceğiz. Az önceki yere gideceğiz, bulamadığımız yere. Doğru mu? Bakalım. Bismillah, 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 bismillah. Allah'ım. Abi niye böyle bir ya? Neden böyle bir oyun yapma ihtiyacı duyuyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum ya. Hayır, bir de çok sarıyor. Açılman gerekiyor. Açılman gerekiyor ama. Geri döneceğiz değil mi? Kesin oradan bir şey yapıyorduk. Lan ben burada neden bu kadar zorlandım anlamıyorum ya. Oğlum titriyor lan. Go. Bak başka bir yere gidemiyorum abi. Kesinlikle burada bir şey yapacağım. Haberleşme. Bir yere dokunamıyorum değil mi? Peki. Buna da dokunamıyorum. Burada da sinyal yok. E dayı lan nereye gidelim biz? Aha şu ışık açıldı. Dur dur gel buraya gel. Tamam. Okey. Hayır. Burası neresi? Lan bu ne? Atlasam ne oluyor? Atlayayım mı? Atlayamıyorum. Save ettim. Demek ki başımıza bir şeyler gelecek. Demek ki canımız yanacak burada. Ananı s**eyim, düştüm. Bir şey geliyor. Lan. Çık. Ananı s**eyim, düştü. Of.
Bir şey var orada. Bir şey var. Robot var. Ananı s**eyim, çok gerildim. Ananı avradını s**eyim, yakalayacak beni. Kudumun çocuğu ben gidiyorum. Abi elim ayağım titriyor yemin ediyorum. Abi abi gelme, abi gelme. Of. Gelme lan gelme, gidiyorum ben. Açılmıyor. Açıl. Gelme lan. Ananı Yakalandık. Yakalanmadım değil mi? Yakalanmadım. Açıldı. Açıldı. Ah. İndir. Ah. Ah. Uf. Oğlum ben ne kadar korkak bir insanım ya. Uf. Oğlum hadi kendine gel. Bunu indireceğiz. Burada bir şey var. Robot var. Oğlum kendine gel artık. Gelemiyor değil mi o robot? Kapattık orayı. Ne haber lan?
What the hell happened to you?
What are you?
Are you blind? It's me, Carl.
Körsün bak.
Carl Semken. Wrangler? Any of this sound familiar to you?
No, actually.
Well, thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything.
Canım öptüm seni. Işık var burada. Aha. Lan bir şey oluyor. Aa, öldürdük lan robotu. Öldü lan. Yazık lan. Çocuk öldü. Burayı açacağız bence. Açtım burayı. Orası kapatılmıyor mu ya? Kapattık mı? Gel sana bir parmak atayım. Güçleniyorsun burası. Bence burada. Şimdi şifre istiyor. Doğru mu? Açılmıyor. Oğlum bak gelecek o çocuğu ya.
Ne haber lan ölü? Sana ne yapabiliyoruz? Hayır ya, yapmayacaktım neyse. Allah Allah, burası neresi? Devam devam devam, burada bir şey yok. Buraya gittik. Burası açılıyor şu an. Please don't diye hala ağlıyor lan robot. Ananı.
Oh God, he's dead?
Ölmüş kanka, belli değil mi anasını satayım? Şurada bir şey var. ID 022. Go abi, go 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 hazır. Go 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 go. Buldum. Lan küfür etme lan. Go go go. Değiştir. 07 22 tamam. Oh. Neyi açıyoruz? İnşallah yanlış bir şey açmamışızdır. Geri gel. Güç yönetimi. Açtık değil mi bir şeyler? Ve hala konuşuyor ya robotu. Öldüreceğim şimdi. Görecek. Tamam, gidiyorum gidiyorum. Sende ne var? Aynı değil misiniz? Aa, bu farklı. Güç çıkışı. Durum. Bunda bir şey yok. Gidiyorum. Buranın açılması gerekiyor şu an. Açtım. Açtım ve gidiyorum. Koş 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 koş. İndir indir indir. Geldi lan. Robot geldi. Kapattım. Of. Kesinlikle dinlemeyeceğim tabii ki de ses kayıtlarına. O kadar parmak atayım şuna. Yok, bu sefer korkmadım. RP'ydi. Lan! Ne oluyor? Save etti. O zaman şöyle yapalım. Numara bağlantısı hatalı, manuel giriş gerekli. Ha, nereye gideceğimizi falan seçeceğiz buradan. Karı ne demişti? Bir şey demiş miydi bize? Ha, gidiyoruz. Tamam. Ben burada durduruyorum. Soma'nın ikinci bölümü bu kadardı. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere. Çok öpüyorum sizi. Görüşürüz. Eğer isterseniz videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.